Çok güzel mücadelelerden bir tanesi de Adana Demirspor Trabzonspor mücadelesi.
Aha, evet.
Şahane gerçekten. E, Trabzonspor'un da e, tam demiştik ki aslında belli bir kadrosu var Trabzonspor'un. Birkaç takviye ile birbirini tanıyan bir ekip, teknik direktör, oyun. E, ama şimdi yine baştan aşağı değişen bir kadro oldu Trabzonspor'da da.
Şöyle, e, şimdi Trabzon'u oyununu eleştirenler bir şeyi unutuyor. Uğurcan gibi e, bir çelik kaleciyi, yani orada e, tabiri caizse çelikten yapılmış bir direk gibi dur, duran kaleciyi bırakıp e, yedeğiyle maça çıkmayı kim aklına getirirdi? Değil mi? Böyle şeyler var ama. Uğurcan yok idi. Şimdi bu hafta oynayabilecekmiş. Edin Visca yok. Nwakaeme'nin yeri boş. Bence Trezeguet dolduramadı.
Dolduramadı tam.
Yok. E, Cornelius gitti. Yok. Takımın ister istemez oyun düzeni bozuldu. Edgar Ié'yi gönderdi Trabzonspor. Stoper biliyorsun. Vitor Hugo'nun yanında. O günden beri stoper tutturamıyordu oraya. Şimdi Bartra geldi.
Hı hı.
Ee, Bardi geldi. Şimdi bunlarla bir yandan uyum sağlamak var. Bir yandan da takımın temel oyununda e, sevindirici olan konu Marek Hamšík döndü takıma. Hamşik demek Trabzon'un, Trabzonspor kaç kelime? E, on bir, on kel, on harf galiba. on veya on bir olabilir. E, en azından beş harfi.
Hamşik.
Hamşik. Yani yarısı Trabzonspor.
Yusuf da geldi.
Yusuf geldi, o bir heyecan yaratır taraftarla.
Umut Bozok önemliydi.
Umut Bozok geldi. Yani bence en iyi, hani bir e, uçakta, otomobilde, e, değerli makinalarda bir parça değiştirirsin ya. Buldukları e, Cornelius'un yerine en iyi parçayı buldular. Üstelik oyuna daha çok katılabilen.
Ve yerli.
Evet, de, yerli. Yerli konusunda Trabzon'un başı ağrımaz. Şimdi bu zengin kadroyu yönetmek e, sorun. Yeni bir oyun şekli bulacak e, Abdullah Hoca çalışıyor üzerinde. Bence Trabzon Adana Demirspor maçında Trabzonspor kazanır diyorum yani.
Adana'da maç. Bence zor bir maç.
Ben vallahi şeyde e, Trabzon'da oynanacakmış gibi konuşuyoruz deminden beri, doğrusun. Ama ben yine Trabzon kazanır diyeceğim.
Trabzon kazanır mı diyeceksiniz?
Evet. Çünkü demezsem Osman Mabuççi arkadaşım, zaten bir haftadır görüşemiyoruz. Benim telefonlarıma çıkmaz. Böyle, <laughs> böyle çok Trabzonspor taraftarı var.
Abdullah Avcı'dan mesaj. Moral bozmak yok. yedi günde üç maça çıkacak olan Trabzonspor'da, Abdullah Avcı öğrencileriyle toplantı yaptı. Trabzonspor'un hocası, Ferencvaros maçını kendi yaptığımız hatalar yüzünden kaybettik ancak buna takılıp kalmayacağız. Moral bozmak yok. Sadece Adana Demirspor deplasmanına odaklanın, dedi. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı, motivasyon turlarını hızlandırdı. Adana Demirspor'la yarın deplasmanda oynayacak olan Bordo Mavililer, Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nde Kızılyıldız'ı konuk edecek. Pazar günü ise yine Akyazı'da Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşması var. Oyuncularıyla toplantı gerçekleştiren Avcı, yedi günde üç maça çıkacaklarını vurguladı ve adım adım gideceğiz. En önemli maç Adana Demirspor'la. Ondan sonra tekrar Avrupa'ya döneceğiz. Çok çalışarak, eksiklerimizi kapatarak ve gelişerek bu süreci atlatacağız. Size sonuna kadar inanıyorum. Biz son şampiyonuz ve ligde yine yakışanı yapacağınızdan şüphem yok. Avrupa'da da gruptan çıkacağımıza güvenim tam, ifadelerini kullandı. Hepsini kazanabiliriz. Ferencvaros maçındaki basit hataların kendilerine yakışmadığını da belirten tecrübeli çalıştırıcı, kendi yaptığımız hatalar yüzünden o maçı kaybettik ama buna takılıp kalmayacağız. Moral bozmak yok. Milli araya kadar üç maç var, hepsini kazanacak güçteyiz, dedi. Trabzonspor'da Abdullah Avcı'dan neşter. Trabzonspor'da Abdullah Avcı, Avrupa'dan moralsiz dönen takımda rotasyona gidiyor. Avrupa Ligi mesaisine deplasmandaki üç ikilik Ferencvaros mağlubiyetiyle başlayan Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı, yarınki Adana Demirspor deplasmanı öncesi takımı ayağa kaldırmanın hesaplarını yapıyor. Macaristan'da, rakibin yetmiş dört dakika on kişi oynamasına rağmen skor üstünlüğünü eline alamaması sonrası Avcı'nın Adana Demirspor'a karşı ilk on birde değişime gideceği belirtildi. Tecrübeli çalıştırıcının sol bekte Eren Elmalı'ya görev vermesi, stoperde ise Hugo'yu yedek bekletip Denswil'i oynatması bekleniyor. Orta sahada Cibami'nin yerine sakatlığını atlatan Marek Hamsik on bire dönecek. Form düşüklüğü yaşayan Abdülkadir'i de yedeğe çekecek Avcı'nın Yusuf Yazıcı'yı as kadroda düşündüğü öğrenildi. Trabzonspor'da Hüseyin Türkmen, Serkan Asan, Bruno Peres, Edin Visca ve Dorukhan Toköz'ün sakatlıkları bulunuyor. Maxi Gomez formayı kaptı. Bordo Mavililerin sürpriz transferi Maxi Gomez ilk maçındaki performansı ile on birdeki yerini garanti altına aldı. Ferencvaros deplasmanında ilk kez sahne alan ve maçı bir gol ve bir asistle tamamlayan Uruguaylı santrfor Adana Demirspor maçında da Trabzonspor'un en büyük gol umudu olacak. Adana Demirspor Trabzonspor maçının başlama saati değişti. Süper Lig'in altıncı haftasında oynanacak Adana Demirspor Trabzonspor maçının başlama saati yirmi birden yirmi bir otuza alındı. Süper Lig'in altıncı haftasında on iki Eylül Pazartesi günü oynanacak Adana Demirspor Trabzonspor maçının başlama saati değişti. Türkiye Futbol Federasyonu'nun resmi internet sitesinde yer alan bilgiye göre müsabakanın başlama saati yirmi birden yirmi bir otuza alındı. Federasyondan henüz konuyla ilgili açıklama yapılmadı.
Enler fırtınada. Süper Lig'de sezon başında birçok takım kadrolarını süper yıldızlarla takviye etti. Trabzonspor da bu kervana uyan takımların başında geliyor. Karadeniz Fırtınası yabancı oyuncularda olmasa da yerli isimlerde en değerli iki futbolcuyu kadrosunda barındırıyor. Süper Lig'de birçok takım kadrolarını çok büyük yıldızlarla takviye etti. Trabzonspor da bu ekiplerden biri. Karadeniz ekibi yabancı oyuncularda olmasa da yerli isimlerde en değerli iki futbolcuyu kadrosunda barındırıyor. Fırtına'nın başarılı kalecisi Uğurcan Çakır on sekiz milyon euroluk piyasa değeriyle bu alanda ligin en iyisi olarak dikkat çekiyor. Tecrübeli eldiveni yine bir başka Trabzonsporlu Yusuf Yazıcı takip ediyor. Lille'den kiralık olarak yuvasına dönen yirmi beş yaşındaki oyuncu on yedi milyon euroluk değeriyle ligin en pahalı ikinci yerli futbolcusu konumunda. Üçüncü basamakta ise on altı milyon beş yüz bin euro ile Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu yer alıyor. Avcı genç ama tecrübeli bu iki ismine çok güveniyor. Trabzonspor'un şu an Transfermarkt değeri ise yüz altmış milyon sekiz yüz seksen bin euro olarak gözüküyor.